Şimdi burada birkaç videolar var. Bunlara böyle ben hızlı hızlı baktım. Yalan söylemeyeyim. Böyle tak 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 ama izlemeden. İlk fuar diye bir video ile başlıyor. Dur ben ses bende yok. Banlanmayız. Direkt sünnet. Oğlum sadece sünnet yok ki. Bir sürü video var. Garip grup videolar var. Zaten
Sünnetin en başını alırsın, or sonrasını <laughs> almazsın.
<laughs> ne yapıyorsun ya? Bu <laughs> ben küçükken bir ajanstaydım. Ufakken. Bu da bisiklet fuarı. Harbi derinin aynısı. ya. Bak ciddiyim. Şu an derini görüyorum ya.
Evet. Aşırı benziyorsun ya.
Anne! Bak burada mevzu ne biliyor musun?
Evet.
Bunu ilk babamla yaptığım yayında da söylemiştim. Çocuğun şey korkusu. Annem gidiyor mu, <laughs> babam gidiyor mu? Çünkü çok kalabalık mekan. O göt korkusu varmış bende o zaman. Buradasın değil mi diyor ama bakıyorum yani. Ya da orada ilgi bekliyor bu. Bak görüyor musunuz? Her yer sigara içilebilir abi. Fuar alanı.
Evet, maalesef.
Ne güzelmiş ya. <laughs> Ne güzelmiş.
İnsanlar bak sonradan yapmış değil insanlar. Yani evde değil çünkü yanında.
Ya evde iç, otobüslerde, uçaklarda düşünsene şimdi iyi yani bakma.
Her yerde.
Yanında küçücük çocuğum orada pöfür pöfür sigara içiyor şey kadınlar. Bir tane şey vardı, o burada çıkıyor galiba. Bir çocuk vardı. O Yeşim Salkım'ın mı kimin birinin klibinde oynuyordu. Vay reise bak. Ha geldi. <laughs>
Yok oğlum, dişleri yok ha.
Dişlere bak. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bundan çok güzel emot olmaz mı ya? Bak dilim ne rahat çıktı gördün mü? Diş yok ya. Direkt dil çıktı oradan. Bu kalemun Elraen ya. Yedirmişler bir de R D R iki gibi.
Oyun
Ha bir emanet eksik. Aferin oğlum, vitesi arttır yardır şimdi. Ha bu çocuk işte. Sen bunu biliyor musun bu çocuğu, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Neydi ya? Ne şeyin adı neydi?
Bir klipte oynuyor. Klipte mi oynuyordu?
Klipte oynuyordu da.
O onu hatırlayamam ben şimdi.
Şarkının adı neydi ya?
Neyse geç.
Neyse boş ver aynen ya. Çok uyuz olmuştum o çocuğa orada. Çok şeydi ya. Yani şimdi küçük çocukluğunu aklıma geldi. Artist biraz. Neyse ben şöyle bir ilerleyeyim bakayım. Aha.
Gül bakayım.
Anneme bak gül bakayım diye darlıyor beni ya. <laughs> Ses, ses çok mu? Pardon. Şöyle kısayım. Sesin bir esprisi yok. Çok zaten kötü sesler. Nasıl şu an iyi mi? Bak kızlar orada ben hemen.